Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Bir buçuk yıldır aranan Rabia kendisini arayan annesine sen benim annem değilsin, ben sizi reddettim diyerek herkesi şok etti. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir buçuk yıl önce evden kaçan ve çetenin elinde olduğundan madde kullandığından şüphe edilen Rabia'yı bulmak için gelen ailesinden Esra Erol güzel bir haber verdi. Rabia'yı buldu ve stüdyoya davet etti. Stüdyoya gelir gelmez bağırmaya başlayan Rabia, ben buraya iftiraları aklamak için geldim, bu kadını annelikten reddettim dedi. Esra Erol'un bütün çabalarına rağmen Rabia'yı sakinleştiremezken kendisine sorulan soruları da bağırarak ve gerginlikle cevap verdi. Ailesinden şiddet gördüğünü ve üvey babasından istismara maruz kaldığını belirten Rabia bu sebeple evden kaçtığını ve Kadir Argün denen şahısın yanına sığındığını söyledi. Kadir Argün ve ailesinin ona baktığını söyleyen Rabia, Kadir'le nasıl tanıştığını soran Esra ve Hülya Hanım'a ise kaçamak cevaplar vermesi gözden kaçmadı. Ailesinin söylediği hiçbir şeyi kabul etmeyen ve maddi durumum olunca dava açacağım diyen Rabia şu an Bağcılar'da beş kişiyle aynı evde yaşıyor ve günlük tekstil işlerine gidiyor. Nasıl maddi durumu daha iyi olacak? Ben de çok merak ediyorum. Nasıl rahat ediyor? Bence bu çok mümkün değil. Şu an rahatının da yerinde olduğunu ve hiçbir şekilde ailesinin yanına dönmek istemediğini söyledi. Sizce Rabia ilerleyen bölümlerde ailesine döner mi dostlar? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.